Evet, bizim bahçedeki cevizde hiç yok. Biz namaz kılıyoruz. Bu zındık da hiç namaz kılmıyor. Görüyorsunuz cevizini. Şaka diyorum tabii, ben bu tarlanın sahibi Mort Mustafa olabilir. Bu cins bir ceviz midir bilmiyorum. Görüyorsunuz. İki çatak, iki çatak. Görüyorsunuz. İki çatak, iki çatak. Görüyorsunuz iki çatak, iki çatak, iki çatak. Hep böyle cevizde var yani. Gel. Yine enteresandır. Şu kocaman cevizde de yok. Demek ki bunun cinsinden olacak. Cinsinden dolayı yanmamış. Gel oğlum, acele gel. Bak küçük küçük cevizler bitmiş Kerem, görüyor musun? Kargalar buraya ceviz dikmişler, gördün mü? Aha, arpa bitmiş. Bak burada da yine bir küçük ceviz kardeş.
Baba.
Heh, gel. Çok güzel nane kokuyor. Bu tarla nane dolu. Evet, ben şurayı merak ettim. Gel oğlum bakalım buna. Evet, bu ceviz de yine budanmaya ihtiyacı var. Uç dalları kurumaya başlamış. Evet, ceviz de görüyorsunuz. Cevizde bir tane ceviz yok. Ama şuradaki cevizde üzeri hep iri ceviz. İki çatak iki çatak hep. Ve ceviz dolu. Oğlum buraya gel. Kerem. Oğlum buraya gel. Otların içine gitme. Cevizin dibinde otlar var. Evet, Bekirler tarafı. Hadi gidelim. Orada da birisi bir taksi çekmiş. Son model bir araba var orada. Orada duruyor. Gel. Hadi gidelim oğlum. Evet, enteresan. Enteresan, çok enteresan. Hadi. Hadi gidelim.